Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melisa, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda YDT 25'i değerlendireceğiz sizlerle beraber. Beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde okuyorum ve YKS'ye 2023 yılında girmiştim. Değerlendirmeden önce hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Çözdüğüm kadarıyla zor bir sınav olduğunu söyleyebilirim. Ama her ne olursa olsun süreç artık bitti. Şu andan sonra hani bu videoyu da izledikten sonra artık sınav ve sonuçlara çok fazla takılmamanızı, birazcık daha dinlenmeye, vaktinizi dinlenmeye ayırmanızı tavsiye edeceğim sizler için. Hepinize geçmiş olsun tekrardan. O zaman değerlendirmemize başlayalım. 2025'i az önce çözdüm, bitirdim ve 1 saat 40 dakika sürdü arkadaşlar. Normalde çok daha kısa sürede bitireceğimi düşünüyordum. Hani 1 saat falan yeterli diye düşünüyordum. Ama öyle olmadı ve açıkçası beni zorlayan uzun sorular vardı içerisinde ki ben hani kendi senemde de bir sürü kez deneme çözdüm. İşte tüm çıkmışları falan bitirdim. Bir sene Hacettepe Üniversitesi'nde hazırlık okudum. Orada hani birçok kez reading okuduk, işte bir sürü essay vesaire yazdık ve hani üstüne bir de birinci sınıfı bitirdim ve yine reading, writing dersleri aldık. Hani yoğun bir şekilde İngilizceye maruz kalıyorum bir yandan. Hani ona rağmen 3 yanlış yaptım sınavda. 2023'te kendi senemde de yine 77 doğru yapmıştım. 25'te de 77 doğru yaptım ama rahatlıkla söyleyebilirim ki bu sınav 2023'ten çok daha zor bir sınavdı. Hani ben 2023'ü çok daha rahat çözdüğümü hatırlıyorum çözerken ve hani erken bitirdiğimi ve böyle kafamı karıştıracak çok bir soru yoktu içerisinde. Ama bu sınav için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kelime anlamında bence kolaydı. Hani şıklarda belki çeldirici kelimeler, hani anlamını bilmiyorsanız eğer kafanızı karıştırmış olabilir. Ama cevap şıkkı gayet açıktı bence kelime sorularında. Bu arada burada bilgisayardan bakıyorum, o yüzden bu tarafa döndüm. Gramer de açıktı açıkçası bence. Hani modal sorusu vesaire gayet yapılabilirdi. Prep'leri de çok zor bulmadım ben. Ve hani özellikle conjunction sorusu mesela gayet açıktı. O yüzden ilk 20'yi beğendim açıkçası. İlk 20'de çok zorlamamışlar sizi. Cümle tamamlamada iki tane soru falan seçtim burada, hemen bakalım. Onlar zorlayabilirdi sizleri. Onun dışında bence cümle tamamlamalar da genel olarak açıktı. Bir 28. soruyu işaretlemişim burada. Bu school success sorusu. Evet, ben bunda takılmıştım çünkü. Hani iki şık arasında kalıp bırakmış, en son döndüğümde doğru seçeneği işaretlemiştim. Belki onda biraz zorlanabilirdiniz. Onun dışında benim asıl zorlandığım yerler paragraflardı bence ve hani iki tane paragrafı falan buraya da çok saçma diye not düşmüşüm. Açıkçası benim paragraflarım iyiydi. Yani hani 2023'te de fullemiştim ama bu sınavda iki yanlışım paragraftan geldi. Bir tane yanlışım da diyalog sorusundan geldi 2025'te, çok alakasız. Paragrafların açıkçası saçma olduğunu düşünüyorum zor olmasından ziyade. Çünkü özellikle hani mesela Black Death paragrafı tamam, okey, buna benzer birçok paragraf okumuşsunuzdur zaten daha öncesinde.
Ama bu özellikle Education Layers paragrafı biraz kafa karıştırıcıydı. Son sorusu 33-34. Soru bence kafa karıştırıcıydı. Ve bu Chinese bilmem ne, evet, Japanese Karate Master falan, bu Japon isimleri vermiş. İnanılmaz. Zaten yanlışımın biri oradan geldi. İnanılmaz karışık bir paragraftı bence ve hani yarısına geldiğimde dedim ki ben ne okuyorum şu an falan oldum. Yani ne anlatıyorsun sen modunda okudum. O yüzden paragraflarda normalde hani tek okumada geçerdim ben. Hazırlıkta ya da üniversitede de o şekilde bir kez okuyup geçerdim. Ama burada hani bazı paragrafları 3 kez falan dönmek zorunda kaldım ve bana epey bir vakit kaybettirdi paragraflar. 44. Sorum yanlış bir de diyaloglarda, evet. Ben hala bunu tam olarak oturtamadım kafamda <laughs> arkadaşlar. 44. Soruyu lütfen anlayan biri varsa bana anlatsın yorumlardan. Çünkü ben hala Adana şık A mı yapmışım? Evet, neden Adana şıkkının doğru olmadığını oturtamadım kafamda. Onun dışında diyaloglar da çok uzundu. Hani özellikle ilk iki diyalog 44 ve 45 çok uzundu ve kafa karıştırıcıydı. Asıl zorlandığım diğer alanda restatement soruları oldu. Bilmiyorum, belki ben restatement çözme mantığını birazcık unutmuş olabilirim. Bir de ben deneme içerisinde çok sıkıldım. İnanılmaz sıkıldım. Benim odak inanılmaz düşmüş arkadaşlar. Hani dedim çözen öğrenciler nasıl sıkılmasın ben bu kadar sıkılıyorsam diye düşündüm. Restatement soruları zordu. Özellikle burada 51. Soruyu işaretlemişim. 50-51 bence zordu nispeten. Hani iki şık arasında kalmıştım. Zaten sonra tekrardan döndüm 50-51'e. Hani restatement'lardan yanlışım çıkmadı tabii ama çözerken zorlandığımı belirtmem gerekiyor. Onun dışında restatement'lardan sonra hemen işte durum sorularına geçince ben çok rahatladım ve durum soruları çok açıktı. Hani belki orada bir sarcastically var. O soruda hani bilmiyorsanız anlamını hani belki sarcastically sorusunda zorlanabilirdiniz ama durum sorularının genel olarak açık olduğunu düşünüyorum. Çeviriler de uzundu. Hani çeviriler çok zor değildi ama uzundu. Belki okurken size vakit kaybettirmiş olabilir. Onun dışında paragraf tamamlama da çok uzundu yine. Hani benim paragraf tamamlama da yanlışım gelmedi. Ama özellikle böyle ilk açtığınızda göz korkutucuydu. Ben bile dedim hani bu ne kadar uzun paragraf tamamlama soruları falan oldum. Paragraf tamamlamada da 62. Soruda ben takılmışım. Hani onu işaretlemişim. Siz de zorlanabilirsiniz manasında. Çevirilere değindim zaten. En son irrelevant'lar bilmiyorum, bana çok zor gelmedi. Ortalamaydı yani irrelevant bölümü. Genel olarak toparlayacak olursak hani paragrafların saçma olduğunu düşünüyorum.
Paragraf tamamlama ve işte çevirilerin uzun olduğunu, belki zorlayabileceğini düşünüyorum. Restatement sorularını da genel anlamda zor buldum arkadaşlar. Peki bu sınav bize neyi gösterdi? Açıkçası bence YDT anlamında 2023 öncesi ve 2024, 2023 sonrası olarak ikiye ayrıldığımızı düşünüyorum. Hani milattan önce ve milattan sonra gibi düşünün. 2023 öncesi çok daha kolay sorular vardı ya da mesela dilci olmayan birinin girip işte yine de yüksek netler yapabileceği sorular vardı ama 2024 sonrası soruları birazcık daha zorlaştırdılar ve okuduğunu anlama, özellikle paragraf kısımlarını bence zorlaştırdılar. Bu da aslında sizin açınızdan iyi. Çünkü hani potansiyel eşit ağırlıkçı ve sayısalcı rakiplerinizi bu sınav eledi bence. Hani çünkü çoğu diğer alanlardan da giriyorlar ya, işte az buçuk İngilizcem var, işte YDT'de doldurayım, TYT'm iyi gelir, oradan bir tercih yaparım falan diyorlar. Ama bu sınav bence hani çoğu eşit ağırlıkçı ve sayısalcının 60'tan üstüne çok zor çıkabileceği bir sınavdı yani bence. O yüzden sizi birazcık daha dilciler arasında böyle konumlandıracak, işte sıralamanızı ona göre belirleyecek bir sınav olduğunu düşünüyorum. Ve hani 2023'te biz yığılmayı yaşadık. Özellikle ilk 10.000'de büyük bir yığılma oldu arkadaşlar. Hani ben sıralamamı çok daha yüksek bekliyordum. İşte bütün sıralama sitelerine yazdığımda hep 2000'lerde geliyordu benim sıralamam 2023'e göre. Ve hani TYT'm 80'di, işte YDT'mde 3 yanlış vardı. Hani gayet iyiydim. Hani buna rağmen 5000'e beni sıralama attı. Bu da hani OBP'den vesaire değil, yığılmadan dolayı tamamen. Hani kolay bir sene olduğu için herkes iyi yaptı. Böyle ilk 10.000'de bir yığılma yaşadık. Bu sene ben o tarz bir yığılmayı göremiyorum açıkçası. Hani yığılma olmayacağını söyleyebilirim en azından sizlere. Bu da iyi bir şey. Ve hani birazcık daha dilci olanla olmayanı ayırt eden bir sınav olduğunu düşünüyorum. Güzel bir sınav olmuş yani paragraflar dışında onları çok saçma seçmişler ama diğer alanları zorlamaları hani böyle yerinde bir zorluk olmuş diğer. Zorlandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Belki emeklerinizin boşa çıktığını düşünüyorsunuz ama bunu sıralamalar belirleyecek. Aslında sıralamalar geldiğinde bunun böyle olmadığını göreceksiniz. Belki çok daha düşük netlerle çok daha iyi üniversitelere gidilebileceğini düşünüyorum ben bu sene. Hani o yüzden sıralama tahmini tabii ki de net bir şey demem çok zor ve diyemem de. Ama hani belki bana diyorlar zaten 2021'e benzer mi benzemez mi? Yani tam olarak hiçbir sene hiçbir seneye benzemez arkadaşlar. Öncelikle o konuda anlaşalım. Ama ben bu sene yılmanın olmayacağını ve sıralamaların nispeten daha iyi gelebileceğini, yani daha düşük netlerle. Çünkü 75 üstü bu sınavda yapan çok az kişi vardır bence. Bu da hani genel sıralamaları etkileyecektir. Her ne olursa olsun artık geçti. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bundan sonra artık sınav sürecini bir kenara bırakıp hani tamamen kafanızı dinleyin. Ta ki işte sıralamalar yayınlanana kadar. O zaman zaten tekrar video yayınlayacağım. Hani tekrar iletişim halinde olacağız. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz ya da beni Instagram'dan takibe alıp DM kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.